Arkadaşlar bizim çocukluğumuzda böyle bir soru sorsaydı bir hoca efendiye böyle bir Muhammed onun hasındaki noktayı kaldırırdı o hoca. Onu hayyar yapardı baştan sona kadar. Arkadaşlar Muhammed'e teşekkür ediyorum. Çok gerekli bir soru sordu ama ben onun cevabına girmeyeceğim. Kitabımız Kur'an insanlığın kitabıdır. Hiçbir konusu eski konu değildir. İnsan yaşadıkça Kur'an'daki her konu tazedir. Bu toplumda kölelik yok şimdi. Bunu diyeni bir göreyim ben ya. Kim dedi kölelik yok? Nasıl kölelik yok? Fransa, Cibuti'de ne yapıyor? nüfus kağıdı masraflarını ödememek için kölelik yoktur diye imza atmışlar. Afrika'yı köle oğlu köle gibi kullanıyor adam. Kim dedi kölelik yok? Kur'an'ımızda eğer Rabbimiz bugün homoseksüellik denen bir afeti anlatıyorsa hiçbir yurt müdürü bu bizle ilgili bir şey değil elhamdülillah biz temiz bir yurduz diye rahat uyuyamaz. Kur'an'da var bu. Hiçbir anne baba bizim üç oğlumuz var, iki kızımız var elhamdülillah böyle şeylerden uzak yetiştirdik çocukları deyip rahat uyuyamaz. E yok şimdi yok. İnsanlığın tedbir almayı hiçbir zaman bırakmaması gereken büyük afetlerinden bir tanesidir bu. İki. Bunun iki boyutu var. Bir ahlaksızlıktan kaynaklanan, bir de insan biyolojisinden, işte genetik diyelim, gelebilecek boyutu var. Her ikisi de Müslümanca düşündüğümüzde, Allah'ın mücadele etmemizi gerektireceği bir hastalık olarak görülmesi gerekir diyoruz Müslümanca bakınca ahlaksızlık ailedeki yetersiz eğitim veya başka bir arkadaş grubundan mikrop bulaşır gibi bulaşmaktan kaynaklanan boyutu çok kolaydır. Tedavisi çok kolay bunun. Yani demokratik, antidemokratik, insani, gayri insani herhangi bir yöntemle çözülebilir bu. Diğerinde asıl sorunumuz var kardeşler. Hormon yapısındaki bozukluktan kaynaklanan veya benzeri hastalıktan yani biyolojisinden insanın kendi bedenindeki yapıdan kaynaklanan da tıp belli bir mesafeden sonra çaresiz kalıyor, tedavi yok deyip geri gönderiyorlar. Psikologlara havale ediyorlar. Avrupa kültürlü psikolojide de bu bireyin kendi hakkı gibi görülüyor. Yaşam tarzın senin deniyor. Psikola beni tedavi et dediğinde beceremiyorum demiyor da e yasalar sana bundan normal görüyor, şöyledir böyledir deyip başından savuyor. Yanlış. Bu alanda ilim yayma cemiyetimiz, Müslümanlar namına eğitimle meşgul olduğunu bildiğimiz kurumlarımız gerekiyorsa, çok köklü yatırımlar yaparak, insanlığın köklü sorunlarından birisi olan, bu hastalık üzerine iyi psikolojik tedavi görmüş, velev ki ücretle de olsa, tedaviye aldığı hastalarımızı iyi etme kabiliyeti olacak insanlar yetiştirmek, ilim yaymanın, Ensar Vakfı'nın, Müslümanların umutla baktığı vakıfların, derneklerin, kurumların veya benzeri çalışmayı yürüten Müslüman kardeşlerimizin yatırım yapması gereken alanlardır bunlar. Yani Afrika'daki yetim çocuklarla ilgilenmekten daha basittir demeyeceğim. Yani bu cümleyi kurmayacağım. Afrika'daki çocuklarla sonra da ilgilensek olabilir diyesim geliyor içimden. Çünkü bu sorun yakın zamana kadar konuşulması da ayıp bir sorundu. Siz de görüyorsunuz yasallaşma sürecine girdi. Yasallaşma sürecine girmesi çok kötü bir süreç. Bu kalkmayacak yasaların temin altı altına alınırsa biz o zaman burada konuşmamız da suç olacak. Bu hastalıkla kesinlikle mücadele edilmeli. Ancak arkadaşlar bu mücadelesi nasihatle olan yeterli olan bir hastalık değil. Tedavisi de bulaştırıcı olan bir hastalık. Dolayısıyla bir yurt müdürünün, müdür yardımcısının veya bir dayının veya bir amcanın bir arkadaşın ha ben hayrıma bunu tedavi edeyim, ıslah edeyim derken ahiretini berbat edebileceği bir hastalıktır. Özellikle yani Müslümanların müstakbeli ile ilgili planları olan, nesille ilgili biz yatırım yapıyoruz diyenler bunu Müslümanların ilgilendiği ve şeriatımıza göre çözüm ürettikleri bir mesele haline getirmeleri gerekiyor. Ama hala utanılacak, konuşulmayacak, şu bu gizlenecek filan derken biz bu süreci izlerken görüyorsunuz kanunlar geliyor peşimizden veya kanunlar başımızdan yağıyor. Bu konu konuşulmuşken arkadaşlar bir küçük tasih yapmak lazım. Bazen bizler de hocalar da bu hatayı işleyebiliyoruz. Bu hastalık insan olduğun genel hastalığıdır. Yani her nesilde olabilir bir şeydir fakat Lut Aleyhisselam'ın zamanında ayyuka çıkmış bir hastalıktır bu. Lut Aleyhisselam'ın zamanında bu nedenle Lut Aleyhisselam zamanının hastalığı anlamında Lutilik diye bir kelime kullanılıyor. Lut bir peygamberin ismidir Aleyhisselam. Her ne kadar kastedilen o değilse de Lutilik ifadesi çok çirkin. Hadislerde Lut Aleyhisselam'ın kavminin hastalığı diyor. Bunu kısaltıp Lutilik sanki Peygamber Aleyhisselam'ın ismine, yani Lut Aleyhisselam'ın ismine yamama yapılırken bir cinayet işlenmiş gibi oluyor. Bu kelimeyi böyle kullanmayalım, kullananı da, İkaz etmekte fayda var. Yani bu kelimeyi, evet, kasıt o değil. Yani bunda bir sıkıntı yok. Ee, özellikle e, bunu unuturum diye önceden söylüyorum. Bir başka husus kardeşlerim, bu konularda özellikle ön tedbir almada yapabileceğimiz çok şey var. Ta nevevi döneminde, yani 750-800 sene önce kız görüntüsü veren erkek çocukların hocaların derslerinde ön sıralarda oturtulmaması diye başlık açmışlar kitaplarda. Demek ki Abbasi döneminde eğitimle ilgilenenlerin bu tip sorunları varmış. Dedi ki bu insanlık sorunu. Yani biz ümmeti Muhammediz. Ahlak için geldik ama Lüt Aleyhisselam'ın zamanından kalma genlerden de insan var içimizde. Sonra bunun biyolojik boyutu olan bir tarafı da var. Yani ön tedbir mesela ben buradaki mümin gençlerimi Batuhan'ın bulunduğu, Muhammed'in bulunduğu gençleri tenzih ettiğimi yani müsaadenizle böyle yanlış anlaşılmayacağımı bilerek konuşuyorum. Erkek de olsa iki kişi bir odayı paylaşmamalı arkadaşlar. Kıyafetlerimizin müstehcenliği erkek erkeğe de olsak, bayan bayana da olsak çok önemli bir konudur. Belli spor çeşitleri ben isim zikretmeyeyim. Bu açıdan yatırım anlamına geliyor. Dikkat etmek lazım. Spor kıyafetlerine varıncaya kadar, tıraş çeşidine varıncaya kadar, giyilen tişörte varıncaya kadar, bir yurtta öğrencilerin odayı paylaşmasına varıncaya kadar. Mesela 10 yaşında iki çocuğun, hatta şimdiki kültürde 5 yaşından sonra iki çocuğun, abi kardeş de olsalar bir yatağa paylaşmaması gerekiyor. Şimdi bunları konuştuk mu? Aa. Allah süt taştı, ocak kirlendi oluyor. E, hakikati konuşmazsan afet çok daha kötü oluyor. Bir ön tedbir almamız mümkün. Bu hastalığı insanlıktan kaldıramayabiliriz biz. Kaldıramayacağız da belli bir şey. Ama ön tedbir alabiliriz. Hastalık hissiyatında acilen tedavi süreci kullanabiliriz. Rabbimize sığınırız, yapacağımız bu kadardır.